İnsan hakları konusunda Avrupa ülkelerinin, batılı devletlerin sınıfta kaldığını daima ifade etmişizdir. Bu ifadelerimizden sonra kimileri bu söylediklerimizin doğru olmadığını, Avrupa ülkelerinin, batılı devletlerin, medeniyetlerin beşiği yerler olduğunu, insan hak ve hukuku konusunda, hak ihlalleri konusunda batılı ülkelerin daima diğer ülkelerden daha iyi bir durumda olduğunu ifade etmektedirler. Oysa hakikatte böyle bir şey yoktur. Avrupa ülkeleri, batılı devletler asla hak ihlallerinin en az işlendiği yerler değildir. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan son olay, George Floyd adındaki siyahi bir vatandaşın polis tarafından beş dakika boyunca boğazına basılmak suretiyle boğularak öldürülmesi olayı, Amerika'nın, Avrupa'nın, Batı'nın gerçek ve murdar yüzünü ortaya çıkarmıştır. Aslında Amerika zaten gerçekte de zulüm işleyen, faşistlik yapan, hak ve hukuka hiçbir şekilde dikkat etmeyen bir devlettir. Amerika'nın durumu aslında Mekkeli müşriklerin durumu gibidir. Zira Mekkeli müşrikleri hatırlayalım. Mekkeli müşrikler yolculuklara çıktıkları zaman helvadan putlar yaparlardı. Ve o yolculuk esnasında acıktıklarında ise o helvadan yaptıkları putları yerlerdi. Bugün de durum aynıdır. Özellikle dünyanın jandarmalığına oynayan Amerika'nın da çıkarmış olduğu yasalar konusunda Mekkeli müşriklerden farkının olmadığını ifade edebiliriz. Zira onlar da türlü türlü yasalar çıkarmışlar, türlü türlü kanunlar çıkarmışlar ama bu kanunlar kendileri için geçerli değildir. Bu kanunlar başkaları için geçerlidir. Ve bu kanunlar söz konusu çıkarları olduğu zaman bunların tümünü hiçe sayabileceklerdir. Aslında onların ifade ettiğimiz gibi de Mekkeli müşriklerden farkı yoktur. Bugün yeryüzünde İslam'ın adalet anlayışının hakim olması için mücadele eden kesimler, mücadele eden insanlar vardır. Ama Mekkeli müşriklerin döneminde nasıl ki o kodamanlar İslam'ın adalet anlayışının yeryüzünde hakim ve kaim olmasını istemiyorlardı. Bugün de Amerika ve işbirlikçi ülkeler, Amerika gibi insanları sömüren yapılar ve güçler Yeryüzünde İslam'ın adalet anlayışının hakim olmasına müsaade etmemektedirler. Çünkü onlar biliyorlar ki İslam'ın adalet anlayışı yeryüzünde hakim olursa Amerika Birleşik Devletleri'nde yıllardan bu yana sistematik hale gelen polis vahşeti, polis şiddeti olmayacak. İnsanlar boğularak öldürülmeyecek. İnsanlar nefes alamıyorum demelerine rağmen nefessiz bırakılmayacak. Ama ne yazık ki bugün İslam'ın adalet anlayışı yeryüzünde hakim değildir. Ve İslam'ın adalet anlayışı yeryüzünde hakim olmadığı için de bu zulümler devam etmektedir ve devam edecektir. O yüzden hepimize de düşen yeryüzünde ilahi adaleti hakim kılmak için mücadele etmektir. Bugün bu mücadele hepimizin üzerine düşmektedir. Özellikle de ülkeleri idare eden Müslüman liderlere, Müslüman idarecilere. Amerika'nın yeryüzünün jandarmalığını yapmasının temel hedefinde kendi çıkar ve menfaatlerinin ön plana alınması vardır. Ve eğer Amerika bu gücünü, bu tahakkümünü her tarafa yayabilirse, bütün ülkelerde güçlü bir duruma düşerse işte o zaman yeryüzünde zulümler de artmış olacaktır. Ama bize düşen nedir? Müslüman idarecilere düşen nedir? Amerika'nın bu kapitalist zulüm anlayışını, zulüm sistemini bir an evvel bertaraf etmektir. Çünkü bugün İslam gibi bir medeniyet tasavvuru vardır. İslam'ın anlayışı her tarafta hakim olursa ortada zulümler kalmayacaktır. Mazlumlar hayatını kaybetmeyecektir. Dolayısıyla değerli izleyenler ve değerli dostlar, biz iman ehline düşen bu şer güçlere karşı hür bir irade ortaya koymaktır. İslam'ın bu anlayışını yeryüzünde hakim kılmak için çok ciddi bir mücadele etmektir bize düşen. Bu mücadele esnasında elbette türlü türlü sıkıntılar, türlü türlü problemler ile karşı karşıya kalabiliriz. Ama Allahu Teala bize yardım edecektir. Ayaklarımızı hak yolda sabit tutacaktır. Buna inancımız tamdır. O yüzden bu mücadele için hepimizin bir kez daha silkinmesi, bir kez daha diriliş düşüncesiyle ortaya adım atması gerekmekte.
Zalimler için, zalimlerin sonu için, mazlumların haklarına kavuşması için Müslüman insanların ayağa kalkması gerekmekte. Bugün zulümlerin son bulması bizim ayağa kalkışımızla mümkün olacaktır. Ayağa kalkmadığımız müddetçe zulümler sona ermeyecektir. Zalimler zulümlerini işlemeye, insanları haksız bir şekilde katletmeye, soykırımlar yapmaya ve katliamlar yapmaya devam edecektir. Katliamların son bulması, insanlık ailesinin huzur, selamet ve barış içi içerisinde insanca hayatını sürdürebilmesi için bu zalimlerin zulümlerinin sona ermesi gerek. Bunun için hepimiz mesulüz. Hepimizin adım atması, hepimizin hür bir irade ortaya koyması ve özellikle de yöneticilerimizin harekete geçmesi için bizlerin adım atması gerekmekte. Allahu Teala bu konuda hepimizin yardımcısı olsun. Hepimizin zalimlerin, zulümlerin bitmesi için mücadele etme hürriyeti, etme gücü bizlere nasip eylesin. Allah'ın selam ve rahmeti, bereket ve mağfireti üzerinize olsun aziz ve muhterem dostlar.